Mersin'li vatandaşlarımıza Mersin'de neyin eksik olduğunu sorduk. Buyurun cevaplar.
Aşk. Mersin'de ilk başta yaya geçidi. Yaya geçidinde şu Marina Caddesi'nde bir tane araba durmuyor.
Ya bizim için çok fazla yabancı insan olmaması daha mutlu ve huzur verici olurdu bu yani. Başka da bir şey değil.
Özürlü rampalarına bizim insanımız daha alışmadığı için gelip gelip özürlü rampasının önüne araba park ediyor.
Yani cami eksikliği, şu sahil kesiminde biraz cami eksik. Bir de maneviyat eksikliği.
Evet, sahillerde suyun olması iyi olur.
Bence bu kadar fazla mülteci olmasa mutlu olurdu.
Luna Park büyük bir eksiklik yani biz çocukken biniyorduk ama şimdi Urfa'ya gelin gittim geldiğimde çocuklarım istiyor götüremiyorum yani olması lazım, güzel bir şey olurdu.
Eksik olan abicim ne biliyor musun? İnsanlık eksik.
Bak en basiti şurada spor yapıyoruz. Bir çeşme yok. Yani şurada bir çeşme olsa spor alanlarında bari elimizi yüzümüzü yıkardık bu sıcakta.
Şu çarşı ölü. Şu çarşıya bir canlılık getirmeleri lazım.
Valla Mersin güzel, benim hoşuma gidiyor Mersin. Her şey var. İstediğin her şey, aradığın her şey var. Antalya alana gitmeye gerek yok. En güzel Mersin.
Mersin tamamen eksik ya. <laughs> Mersin'de ne var ki?
Tamam olan ne var? Çok olan ne var? Bu direğin çevreye verdiği kirliliğe bak. Bir bak göstersin arkadaş. Şehir merkezinde, metropol bir şehirde bu direğin olması doğru mudur sizce bir basın mensubu olarak?
Eksikliği mi?
Eksik çok.
Ana eksiklik çok. Hangisini sayayım ki artık bilemiyorum ki yani. Mersin'imiz en güzel yer ama eksiği çok.
Trafikte çok saygısızlık var.
Valla Mersin'de öncelikle şu trafiğin biraz rahatlamasını isterdim.
Havalar bu kadar sıcak olmasaydı.
Raylı sistem yok mesela. Niye yok? Niye yok? Yani bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Her seferinde meclise bunu geri çeviriyorlar.
Var.
Luna Park tekrar açılsa güzel olurdu aslında.
Evlenseydim mutlu olurdum.
Evet, tekrardan Luna Parkları kurulsa mutlu olurdum şahsen. Çünkü çoğu Luna Park yıkıldı.
Artık Türk insanların azalması, Suriyelilerin daha çok olması, yani rahat artık mutlu, huzurlu şekilde yaşamamız, eski günlerimize geri dönmemiz olurdu.